Sayfamızın değerli takipçileri, kanalımıza ve videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere levrek, lüfer, barakuda gibi avcı balıkların avlarında kullanılan bu sahte maketleri, sahte yem balıklarını, üzerindeki iğnelerin kaç numara olduğunu ve bunları değişimi sırasında kaç no iğnelerle değiştireceğimizin bilgisini vereceğiz inşallah. Zaman kaybetmemeniz için sizin için daha önceden buradan bu şekilde burayı hazırladım. 13 santimlik rapalaları, su üstü popurları, 14 santimlik olanları ve 9 santim olanları ayrı ayrı yerleştirdim. Masanın üzerindeki hemen hızlı bir şekilde anlatalım. Evet, şimdi şöyle 13 santimlik rapala ile başlayalım. Ölçümünü yapalım hemen sizin huzurunuzda. 13 santimlik böyle bu sahtede bunun üzerinde bulunan iğnelerin ölçümünü hemen yapalım. Yaklaşık 16 milim, 16 milimlik bir iğne. Gördüğünüz gibi 16 milimlik bir iğne kaç numaraydır? Bu 6 numara bir iğnedir. Bunun 13 santimlik, bu 13 santimlik sahteleri 6 numara iğne ile iğnelerini değiştireceğiz. Bunların hepsini tek tek ölçmeye gerek yok. Dediğim gibi eğer sahtenizin boyu 13 santimse bunun iğnesi 6 numaradır. Şurada arkada iki tane sahtemiz var. Mesela bunlar 120 santim. 120 santim bir sahtede iğne numarası yine 6 numaradır. Bu da 125 santim. Bunun da iğne numarası 6 numara. Yani ne demek oluyor burada? Sahtemizin boyu eğer 12, 12,5, 13 santimse bunlara değişeceğimiz iğne numarası 6 numaradır. Şimdi şöyle 14 santimlik sahtelere bakalım. Gördüğünüz gibi 14 santimlik bir sahte, iğnesine bakalım. Yaklaşık 18 milim. 18 milim olan bir iğnede numarası 4'tür arkadaşlar. 4. 14 santimlik bir sahteyi 4 numara iğne ile değişeceğiz. Bunu da bir kenara koyalım. Bu da 14 santimlikli bir sahte. Bunun da iğne numarası 4. Şimdi böyle su üstleri var. Bu 10,5 santim bir sahte. Ölçümünü yapıyoruz.
Bu da 18 milim. Bunu da 4 numarayla değişeceğiz. Şu gördüğünüz sahtelerde boyları 10 santim. Bunu da 4 numarayla. Şurada 90 milimlik bir sahte var. Strike Pro'nun. Ölçümünü yapıyoruz. 13 milim 9 santimlik bu sahteleri de iğne numaraları 10 numaradır. Bunlar da 10 numara iğneyle değişim yapacağız. İğneleri değişirken evde bir saksıya gömseniz daha iyi olur bu paslı iğneleri. Evde bir tane saksı belirleyin, toprağa gömün, çöpe falan atmayın, tehlikeli durumlar meydana getirmeyin. Şimdi WMC kanca dedik ki bu WMC kanca nedir? Şimdi ondan biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi uçları içeri doğru bükük bir şekildedir WMC kancalar. Kamerada sabitleyebilse şöyle. Bunların mukavemetleri, paslanmazlıkları ve sağlamlıkları test edilmiş, onaylanmıştır. Sağ tarafta gördüğünüz gibi daha önce adamlar bunun testini falan yapmışlar. Şimdi videomuzun sonunda sizlere bazı şablonlar bırakacağım. Bu şablonlara bakarak siz de sahtelerinizin boylarını eğer biliyorsanız, şu sahtenizin boy ölçüsünü biliyorsanız 13 santim mi 14 santim mi neyse ona göre ben size zaten söyledim kaç milim sahteye kaç numara iğne takılacağını. Eğer tekrar etmek gerekirse tekrar edelim. Şu 14 santimlik sahtelere 4 numara iğne takıyoruz. Şu 13 santimlik sahtelere 6 numara iğne takıyoruz. Şöyle küçük 9 santimlik sahtelere 10 numara iğne takıyoruz. 10 milimlik su üstü popurlarına da aynı şekilde 4 numara iğne takıyoruz. Böylelikle arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Şunu da hatırlatmak istiyorum size. Böyle benim gibi sahtenizi kutuya koyduktan sonra üzerlerinde iğneler maketlerinizi çizmesin diye şöyle süngerler yerleştirirseniz kapattığınız zaman kutuyu sahteleriniz oynamaz, gezmez. İğneler maketlerinizi çizmez. Evet. Piyasada olmayan bir bilgiyi daha sizlere aktarmış bulunuyoruz. Videomuzu beğenir ya da beğenmezsiniz. Bu sizin kararınız. Fakat herhangi bir yanlış bir şey söylediysek bize bunu yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Biz buna alınmayız. Herkese hayırlı avlar, rastgele diyoruz.